Otelin otoparkı. Şuradan çıkılıyor. Buradan çıktık. Resepsiyona gidip odamızın numarasını. İbiş Otel. Burası İbiş Otel. Burası da banyosu, tuvaleti. Evet. Bu şekilde İbiş Otel. Burası Konya'da İbiş Otel. Şimdi Konya'yı gezelim. İbiş Otel Nezih. Asansörün çalışması için karta dokunmak gerekiyor. İbiş Otel. İbiş Otel'in manzarası. Otopark. Aşağıda da otopark var. Odamız ileride. Burası var. Bu da beş yüz bir numaralı oda. Temizlenmiş. Manzarası da böyle. Gardırop ilginç. Tuvaletine de bakalım. Aynı şekilde. Kahve, çay var. Burası da dışarısı. Artık biraz dağıttık odayı. Şimdi odamızdan çıkıyoruz. Kartı alalım. Numara burası. Hı, tamam. Bu kart olmadan asansör çalışmıyor ya. O yüzden bu kartı içeride bırakamazsınız. Lobiye gideceğiz. Çıkıyor şimdi.
Gel. Şimdi bakın. Lobiye basıyoruz. Aa, çalıştı. Ama ilk çıkarken çalışmamıştı. Yani bazen bunsuz çalışmıyor. Şimdi arabamızı çıkartacağız. Şurası çıkış tarafı. İlk önce Mevlana Müzesi'ne gideceğiz. Mevlana Hazretlerinin kabrini ziyaret edelim. Evet. Galoşlarımızı taktık. Şimdi ziyaretimize başlıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Hazreti Mevlana. Kur'an sergisi. Ya Hazreti Mevlana yazıyor.
Sizi görmüş öyle. Beraber değiliz ya. Bu sefer görev yerimiz var. Merhaba canım. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Sen ne zaman geldin? Biz ekip olarak görevlendirildik ya. Sabah görev.
Sabah
Hmm.
Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini ziyaret için o kapıdan galoş takıp girmiştik. Bu kapıdan da çıkıyoruz.
Sesli Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Ya Rabbi bizi gazaba uğramışların değil, nimete erdirdiklerinin yoluna ilet. Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Hamd sana layıktır. Burası Mevlana Müzesi çıkışı, girişi orada diye göstermişler. Şurası da Sultan Camii. Evet. Sultan Selim Camii, Mevlana Müzesi çıkışı, girişte ileride. Konya Sultan Selim Camii. Konya Belediye Mutfağı'nda yemek yiyeceğiz inşallah. Arabayı oraya park et. Otelimize geldik. Burası restoran olarak kullanılıyormuş. Şu anda tadilatta. Ne güzel. Harika. Eskişehir'de Kent Park'ta da var bu balıklardan. Onlar da böyle çok büyük ve güzeller. Hala öyleler mi bilmiyorum tabii de. Benim gittiğimde öyleydi.
Onlar da böyle kocaman olmuşlardı. Bu balıkların istediği koşulları sağlamak için bence şuradaki havalandırma işlemini yapıyorlar. Görüyor musunuz? Sürekli oraya su akıtıyorlar. Havuza sürekli su akıyor. Çayımı içiyorum. Şöyle.
Odamızın manzarası buydu. Pek manzara denilemez gerçi. Konya.
İbiş Otel. Genel olarak memnundum. Otoparkı aşağıda, yine kapalı otoparkı da var. Kahvaltısı güzel. Akşamı ben dışarıda yedim. Konya'daki İbiş Otelimizden ayrılıyoruz. Ankara'ya döneceğiz inşallah.